Hello. Bugün sınıfa yeni biri geldi. Acaba kim? Hemen şöyle gözüm kapalı seçiyorum. Hira Özçelik. İsmini ve soy ismini yazdığın için çok teşekkürler. Al Alya mı? Hira. Şöyle, şöyle. Hemen tik atıyorum Alya'ya da. Ay, Alya mı? Hira. Artık karıştı. Bazen üst üste videolar çekiyorum. O yüzden karışabiliyor canlarım. Can dostlarım. Öğrencilerim. Bir tanelerim. Canısısınız siz. Hepiniz canlarım. Can, can. Bir canlar vardır. Canısılar vardır. Bir de cadısılar vardır. Cadısılar hiçbir zaman beğenmez, abone olmaz, bildirimleri asla açmaz. Ama canısılar benden kalp alanlardır. Ve örnek öğrenci olmayı hak edenlerdir. Canlarım, canısılarım, bir tanelerim. Hey hop hop hey hey buradayız. Hop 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 hey hey buradayız. Ve cadısılar kötü yorumlar yapar. Bu kötü yorumları yazdıktan sonra diğer videoları geçer. Hem izler hem güler hem eğlenir. Ama yine aynı kötü yorumlar yaparlar. Ve bu cadısılar, neyse cadısıları konuşmaya gerek yok. Zaten burada canısılar izliyor biliyorum canlarım. Şöyle neyse Hira Özçelik'e geçiyoruz. Hey hop hop hey hey buradayız. Hey hop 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 hey hey buradayız. Hira'yı hemen, evet doldu yerimiz görüyorsunuz. Döndüm Mevlana gibi. Evet yatağıma yıkılıyorum. Hira seni şimdi şey yazacağım. Ne başım oldu. Midem bulanıyor. Sınıf listesine Çelik kız kırk dört numarasın. Asya. Asya'cığım ismini ve soy ismini yazdığın için çok teşekkürler. Canısı. Sen canısın. Bir tanesin. Herkes bir tane. Canısılar bir tane. Ama cadısılar var. O kötü canısılar. Cadısılar. Onları asla sevmiyoruz. Tamam mı? Görüşürüz.